Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir salgın oynayacağız. Hiç gelmiyor biliyorum. Şöyle hemen girelim. Arkadaşlar. Değil mi? Biliyorsunuz. Unutmaya gerek yok. Herkes sever. Ben biraz dur bir dakika. Hoparlörü tutmaya çalışıyorum. Aynen böyle. Biraz lütfen abone olun. Abone olun. Bazıları gitmiş düşmüş abone olun. Canları sağ olsun. Tamam. Abone olun lütfen ya. Şimdi çekiliş yapacağım. Bu nasıl yapacağım işte? Programını biliyorsunuz. Bunları yazın ya. Onun programını arkadaşlar onun programını biliyorsanız yorumlara yazın. Lütfen. Gerek var. Gerek. Biliyorsun. Oo. İyi arkadaşlar. Virüs ya. Neredeler bakayım? Oo, bunu açmam lazım. Bir dakika. Nerede? Ananı. Adam görmeye çalışıyordum orada bir an. Öldük. Kendi canımız. Biraz kaçıyor. Ve aldık aferin. Aldık. Ana ben almamışım Peter'ım almış. Ana Peter bir aynı şeyleri.
Ben ona bir buff veririm. Buff'ın birisinde var. Sık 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 sık. Al aga. Patlayacak mı? Aga be. Tamam yirmi sekiz kupa, nice. Bir yap. Birinci kimse edemedi. Karşılaşın. Abone olun. Bildirimleri de açın. Videolar her gün gelmeye çalışabilir. Bu sefer karavanımı alacağım. Bir buff verdim bir dakika. Buff vermeye çalışacağım. Verdim. Ah! Verdik öldü. Onu da alalım. Hala adam ölmüyor. Bu el hiç kilimiz yok ya. Bu kadar basit. Aa, kilimi çaldı. Başka bir şey yok. Close chat, close chat. Chat'e girmişim yanlışlıkla. Benim chatle alakam yok. Bir şey de yazmayın. Bir dakika. Oho. Seni gören var ya. Bir dakika amına koyayım ya. <gasps> Ee, ee. Arkadaşlar yanlışlıkla ettim. Pardon. Apollo. Hop aldık. Adam şimdi bak beş altı aç. Ben biliyorum hep kelime çal. Sık. Tamam. Hayır kaçamadık. Bir şey olmaz ya. Sıkıntı değil.
Bende de var. Lan arkadaşlar ben daha yeni açtım. Eski eski ya. Eski hesabım olsaydı arkadaşlar bilin ki her gün video gelirdi. Hayır ya, hayır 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 hayır. Buff'ımı ye, buff'ımı ye. Buff'ımı ye dedim mi? Kimseyim. Bombam birisine birisine. Evet, yani benim kilim değil o. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şöyle iyi dönecektim ya. Gidiyor, çekişmeli gidiyor maç. Oradan atak yapıyorlar. Süper headshot. Ay, bu yangınlar oldu. Oo, birinciyim. Birinci olayım Allah aşkına. Bu arada arkadaşlar chest açacağız. Şöyle Allah'ım inşallah bir şey çıkar. Hey. Reklamı kapatalım. Reklam çıktı arkadaşlar. Evet, küçük bir internetli olduk mu? Arkadaşlar açıyorum. Oo. Oo bak işte bunlar çıkabiliyor. Allah'ım hadi bir silah. Allah çıkmadı. Bak şöyle bir ileri. Aa, o geldi o. Arkadaşlar ben burada videoyu kapatıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.